Yengemin, yeğenimin mezarı nerede abi?
Burada Ahmet'im. Karımın da kızımın da mezarı burada. O yangın hiç sönmedi. İbrahim Peygamber'in ateşi gibi o yangın hiç sönmedi. Benim yuvamdan, karımdan, kızımdan bana kalan bir avuç kül. Bu kadar işte. Bir avuç kül. Yangından sonraki gün, devrici gün bir komşumuz vardı, eski itfaiyeci. Kazım, biliyorum acını hafifletmeyecek ama onlar yangından, alevden vefat etmemişlerdir. Onlar dumandan vefat etmişlerdir dedi. Ve sevindim. Ben buna sevindim abi. İnsan nelere seviniyor. İnsan nelere şükrediyor Ahmet. İnsan ne kadar karışık. İnsan ne kadar karmaşık, ne kadar zavallı bir şey Ahmet'im.
Abi. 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 Özür dilerim. Sarı dayı, sarı dayı. Özür dilerim abi. Özür dilerim.
Özür dileme kardeşim. Özür dileme. Yazan böyle yazmış yazımızı.
Sarı dayı, sarı dayı.
Ağlama kardeşim. Ağlama.